Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ey Muhammed, de ki size tek bir öğüt vereyim. O da ikişer ikişer ve birer birer Allah için kalkmanız ve sonra da düşünmeniz. Neticede göreceksiniz ki arkadaşınızda hiçbir delilik yoktur. O sadece şiddetli bir azabın öncesinde sizin için bir uyarıcıdır. Sebe suresi 46. ayet. Bu ayetin dipnotunda Allahu Teala bu ayeti kerimede müşrikleri Resulullah hakkında iyice düşünüp insaflı olmaya davet ediyor. Ve Resulullah'ın müşriklerin iddia ettikleri delilik ve benzeri gibi hastalıklardan uzak olduğunu bildiriyor. Evet. 4801. İbn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesinin üzerine çıktı ve Kureyş boylarına "Ey Fihir oğulları, ey Adi oğulları" diyerek nida etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu nidası üzerine Kureyşliler oraya toplandı. "Sana ne oldu? Neden bizi buraya topladın?" dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu tepenin arkasında düşman var ve sabah veya akşam size saldıracak desem beni doğrular mısınız? Onlar da evet doğrularız dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki ben gelecek olan çok çetin bir azaptan önce sizleri uyarıcı bir peygamber olarak gönderildim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri üzerine Ebu Leheb şöyle dedi. Yazıklar olsun sana, bugünden sonra hüsrana uğrayasın. Bizleri bunun için mi buraya topladın? Ebu Leheb'in bu sözleri üzerine Allah Azze ve Celle şu ayeti indirdi. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Tebbet suresi 1. ayet. Evet. Yeni bir sure kardeşlerim. Bunda tabii küçük bir not verilmiş. Fatır suresiydi diğer suremiz. Ona Okumamıza da gerek yok ama isterseniz okuyabilirim sizin için. Sadece kelimeler hakkında bilgi vermiş. Demiş ki Mücahit şöyle dedi. Ele kıdmiru demiş. Hurma çekirdeğinin zarı demekmiş. Mücahit'ten bir başkası da diyor şöyle dedi. Gündüz diyor vakti güneş ile beraber olan şiddetli sıcak. İbn Abbas da diyor şöyle dedi. El haruru geceliğin olan sıcaklık. Es-semumu gündüz vakti olan sıcaklık. Ve garabibu şiddetli karanlık. El gırbibu şiddetli siyahlık. Kelimeler hakkında bize bilgi babında şeyler söylemişler kardeşlerim. Onun dışında bir hadis yok. Evet. Yasin suresine geçiyoruz kardeşlerim. Yasin suresiyle devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Güneş kendine ait bir yer, güneş kendine ait bir yer çevresinde akar gider. Bu daima galip olan ve her şeyi hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Yasin suresi 38. ayet. 4802. Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Güneşin battığı bir anda mescitte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana, ey Ebu Zer, güneş nerede batar bilir misin diye sordu. Ben, Allah ve Resulü en iyi bilendir dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Güneş secde etmek için arşın altına gider. İşte bu Yüce Allah'ın şu kavlinin manasıdır. Güneş kendine ait bir yer çevresinde akar gider. Bu daima galip olan ve her şeyi hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Yasin suresi 38. ayet. 4803. Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Güneş kendine ait bir yer çevresinde akar gider. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetin manasını sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onun kendine ait yeri arşın altıdır. Evet. Saffat suresi kardeşlerim. Onda da sadece kelimeler var kardeşlerim. Buradan diğer sureye geçiyoruz.
Evet, Saffat suresinde küçük bir şeyimiz var. Ayetimizi onu okuyalım. Saffat suresinden Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Evet. Muhakkak ki Yunus da peygamberlerdendi. Saffat suresi 139. ayet. 4804. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbir kimsenin Yunus İbni Metta'dan daha hayırlı olması layık değildir. 4805. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim ben Yunus İbni Metta'dan daha hayırlıyım derse muhakkak o yalan söylemiştir. Evet, Sad suresine geçtik kardeşlerim. Sad suresi 4806. hadisle devam ediyoruz. Avvam İbni Havşeb, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Mücahid'e Sad suresindeki secde ayetini sordum. Mücahid şöyle dedi. Bu soru İbn Abbas'a soruldu. O şu ayeti okudu. Bunlar Allah'ın hidayet ettiği kimselerdir. Bu itibarla sen de onların yoluna tabi ol. En'am suresi 90. ayet. İbn Abbas bu Sad suresinin 24. ayetinde secde eder idi. Evet. 4807. Avvam İbn Havşeb, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Mücahid'e Sad suresindeki secde ayetini sordum. Mücahid şöyle dedi. Ben de bu soruyu İbn Abbas'a sordum. O şöyle dedi. Sen şu ayeti okumaz mısın? Biz İbrahim'e, İshak ve Yakub'u ihsan ettik. Her birini de hidayet erdirdik. Daha önce de Nuh'u ve onun zürriyetinden Davud'u, Süleyman'ı, Eyyub, Yusuf, Musa ve Harun'u hidayete erdirdik ve birer peygamber yaptık. İşte biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Zekeriya, Yahya, İsa ve İlyas hepsi de salihlerdendir. İsmail, Yesa, Yunus ve <clears throat> Lut'u da hidayete erdirip hepsini alemlere üstün kıldık. Onların babalarından, zürriyetlerinden ve kardeşlerinden olan bazı kimseleri seçip yücelttik ve onları dosdoğru yola yönelttik. İşte bu Allah'ın hidayetidir ve kullarından dilediği kimseyi onunla hidayet eder. Eğer Allah'a ortak koşmuş olsalardı, yapmış oldukları iyi işler kendilerinden boşa gitmiş olurdu. Bunlar kendilerine kitap, hikmet ve peygamberlik verdiğimiz kimselerdi.
Bunları şu Mekkeli müşrikler inkar ederlerse biz zaten onları inkar etmeyecek muhacirun ve ensardan müteşekkil bir kavmi iman için vekil kılmışızdır. Bunlar Allah'ın hidayet ettiği kimselerdir. Bu itibarla sen de onların yoluna tabi ol ve ben sizi davet ettiğim bu kitaba karşılık olarak sizden bir ücret istemiyorum. Zira bu kitap alemlerin irşadı için uyarıdan başka bir şey değildir de. En'am suresi 84-90. Davud aleyhisselam da peygamberinizin sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine uyması <clears throat> emredilen kimselerdendir. Bunun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Davud aleyhisselamın secde ettiği bu yerde secde etti. <clears throat> Evet kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Demişti ki, Rabbim beni bağışla ve bana benden sonra hiç kimseye nasip olmayacak bir hükümranlık ihsan et. Şüphesiz daima ihsan eden sensin. Sad suresi 35. ayet. 4808. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dün gece namazımı kesmek için şeytan musallat oldu ve bana saldırmak istedi. Allah bana imkan verdi ve onu alt ettim. Onu mescidin direklerinden birine bağlayıp sabah olunca ona bakmanızı içimden geçirdim. Ancak Süleyman Aleyhisselam'ın Rabbim bana öyle bir mülk ver ki benden sonra kimse ona ulaşamasın. Sad suresi <clears throat> 35. ayeti sözünü hatırladım. Allah o şeytanı kovdu. Evet. Yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ey Muhammed! Onlara de ki, ben tebliğ işine karşılık sizden bir ücret istemiyorum ve ben kendiliğimden bir şey de iddia edenlerden değilim de. İddia edenlerden de değilim. Sad suresi 86. ayet. 4809. Mesruk, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bizler Abdullah İbni Mesud'un yanına girdik. O şöyle dedi. Ey insanlar! Kişi bir şey biliyorsa onu söylesin. Şayet bilmiyorsa da Allah en iyi bilendir desin. Kişinin bilmediği bir meselede bilmiyorum demesi de ilimdendir. Allah Azze ve Celle Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurdu. Ey Muhammed! Onlara de ki ben tebliğ işine karşılık sizden bir ücret istemiyorum.
Ve ben kendiliğimden bir şey iddia edenlerden de değilim. Sad suresi 86. ayet. Sizlere dumandan bahsedeceğim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kureyşlileri Müslüman olmaya çağırdı. Ancak onlar İslam dinine girmede geç davrandılar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara, Allah'ım onlara Yusuf'un zamanındaki 7 yıl süren kıtlık gibi kıtlık ver diyerek beddua etti. Onlara bir kuraklık isabet etti ve bütün bitkiler susuzluktan dolayı yok oldu. Öyle ki onlar hayvan derileri, ölü eti ve leş yediler. Onlardan biri gökyüzüne baktığında açlıktan dolayı duman görüyordu. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ey Muhammed! Göğün insanları saran apaçık bir duman getireceği günü bekle. Bu acı bir azaptır. Duhan suresi 10-11. Bunun üzerine Kureyşliler şöyle dua ettiler. Rabbimiz azabı bizden kaldır. Biz mümin kişileriz. Onlar nereden öğüt alacak? Halbuki kendilerine her şeyi açıklayan bir peygamber gelmişti. Sonra da ondan yüz çevirmişler ve öğretilmiş bir deli demişlerdi. Bu sebeple biz azabı biraz kaldırırız. Siz de şüphesiz küfrünüze dönersiniz. Duhan suresi 12-15. Bu duman geldiği zaman ahiret azabı onların üzerinden kaldırılır mı? Sonra bu azap ortadan kaldırılır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Fakat o büyük azap gününde biz de intikamımızı mutlaka alırız. Duhan suresi 16. Evet kardeşlerim, burada bitirelim. Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.